Kargo minibüsüyle yaşlı kadına çarptı, yaralandığını görünce gözyaşlarını tutamadı. Polisin tesellide zorlandığı o kargocu gencin gözyaşları var sırada.
Siz gördünüz mü?
Ben zaten psikolojim bozuldu. İlk kez böyle bir şey.
Tamam, kaza.
Minibüsüyle yaşlı kadına çarptı. Yaralandığını görünce şoka girdi. Bu ilk kazam diye ağlayan kargocu genci polis teselli etti.
Tamam, kaza olabilir.
Ömer Aktay Beylikdüzü'nde bir siteye kargo götürdü. Kapalı minibüsüyle geri geri gidiyordu. Aracın arkasındaki kadını fark etmedi.
Siz gördünüz mü?
Geliyordu araba.
Geri düştü değil mi?
Tabii geri düştü.
65 yaşındaki Kezban Kuzu minibüsün çarpmasıyla yere düştü, kalkamadı. Kargocu genç hemen yardıma koştu, ambulans çağırdı. Yaşlı kadının yaralandığını görünce de ağlamaya başladı.
Araba geldi vurdu.
Polis de onu teselli etmekte zorlandı. İlk kazam diyen yufka yürekli kargocu yaşlı kadının ambulansa taşınmasına da yardım etti.
Kaldır kaldır kaldır, bırakma, kaldır kaldır kaldır. Tamam, bırak. Şoförü kim?
Benim abi. Ben zaten psikolojim bozuldu. İlk kez böyle bir şey.
Tamam, kaza olabilir.
Kargocu Ömer Aktay karakola götürüldü. Tedavi altına alınan yaşlı kadının durumu iyi.